Sayın Hikmet Haker, bizi öncelikle kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrar.
Siz bir koyuncu olarak kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz?
Evet. Hı hı, evet. Burası Bursa merkeze bağlı, Osman Gazi ilçesine bağlı bir mahalle, Geçit Mahallesi. Tam Mudanya ile merkezi arasında bir mahalle. Burada yüzyıllardan beri hayvancılık yapılıyor. Biz de devam ediyoruz aynen. Atadan kalma meslek olarak.
Bir aile işi yani bu.
Evet, aile işletmesi.
Evet. Evet.
Devam ediyoruz koyunculuk.
İşletmeniz nerede demiştiniz?
Bursa Osman Gazi ilçesi, Geçit Mahallesi.
Yani bir şehir çevresi işletmesi bu yani.
Şehir merkezi, yani şehir, evet şehir merkezi sayılır.
Şehre yakın bir işletme.
<laughs> Evet.
Evet. Ya hangi hayvan türüyle ilgileniyorsunuz? Ne amaçla yetiştiricilik yapıyorsunuz?
Koyunlar bizim Ile-de-France ırkı bakıyoruz.
Hı hı.
Yani bizim daha önce Karacabey Merinosu'ydu.
Hı hı.
Bunları Ile-de-France'a çevirdik biz.
Çevirme melezlemesi.
Evet, çevirme melezlemesi.
Evet. Hı, çok güzel.
2010 yılında gelen ilk kurbanlıkların içinde bulduk o Ile-de-France'ları.
Hı.
Daha önce araştırıyordum ben bunu. Daha öncesinde 3-4 yıl araştırmasını yaptım fakat Türkiye'ye getirme şansımız yoktu. İthalat yok. Diğer damızlık veren ülkelerin ihracat izni yok.
Evet.
Böyle bir şansımız yoktu. Daha sonra Bulgaristan, Macaristan ithalat, kurbanlık ithalatı başlayınca bizim damızlıklar da gelmeye başladı. Ile-de-France'a ben öyle merak sardım ve çok şükür geldi.
Çok şükür. Yani siz aslında normalde ülkelerin bakanlıklarının yaptığı ya da üniversitelerde özel çalışma olarak yapılan bir çevirme melezlemesi uygulamasını siz işletmenizde yaptınız.
Evet, daha erken yapmak istiyordum. Ben bunu İngiltere ile ve Fransa ile yazıştım daha önce.
Evet.
Fakat böyle bir izinleri ne Türkiye izin veriyor ne onlar izin veriyor.
Hı hı.
Damızlık getirmek imkansızdı. Elimde olsaydı daha erken başlardım.
Evet. Yani Türkiye'nin izin vermemesi, hadi onlar gen kaynaklarını korumaya uğraşıyorlar ama tabii Türkiye'nin çevirme melezlemesini izin vermemesi, bu ayrıca düşünmesi gereken bir şey yani. Sizin bu yaptığınız dakikaları, saatleri, yılları en yüksek kaliteli genetikle en yüksek performansa çevirme işi aslında.
Evet.
Yani bunun için ben sizi tebrik ediyorum öncelikle.
Evet.
Evet.
Yani bunun bilinmemesi ülkem adına utanç verici bir şey.
Evet, evet, evet. Yani aslında sizin adet olarak sorma sahip kaç tane damızlık hayvanla, koyunla çalışıyorsunuz?
120 koyunla, yani biz ortama göre, ben damızlık satmıyorum, sadece kasaplık kuzu üretiyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Fiyatların durumuna, imkanlara göre damızlık sayısını arttırıyorum, eksiltiyorum.
Ya burada önemli olan şey bunu böyle 120 bin tane yapmak değil.
Verim alabilme.
120 olsa da bunu genetik olarak ilerletip para kazanabilir hale getirmek. Piyasa şartları zaten darmadağın, karmaşık, yükseliyor, alçalıyor.
Evet. Evet.
Yem maliyetleri yüksek vesaire, bu her zaman söylenen bir şey.
Hı hı.
Ama işçilikler de oldukça yüksek. Ama siz bir aile işletmesi olarak kontrol edebileceğiniz sayıdaki hayvanla en iyi üretimi yapmaya çalışıyorsunuz.
Aynen.
Aslında bu çok değerli, çok önemli.
Aynen.
Çünkü şu anda şöyle bir durum var.
Evet.
Yani sanki en büyük en iyiymiş gibi. Yok, hayır hayır.
Hayır.
En büyük en iyi değildir yani.
Kesinlikle adetli olmuyor bu verim, adetle olmuyor.
Evet.
Verim bakımla ortaya çıkıyor.
Kesinlikle. Evet.
Yani bizim kuzu ortalamamız da yüksek.
Hı hı.
2.7'yi gördük biz.
Bu ne ya? Bu çok ciddi bir oran.
2.7'yi gördük.
Yani Fransa'da bile bunun olduğunu sanmıyorum ben ya.
Ortalamamız 2.3 yıllık.
Yani.
Ile-de-France'larda böyle bir özellik yok zaten.
Yok.
Fakat bizim aldığımız koçlar çok şükür çok güzel çıktı.
Evet, çok.
İlk aldığımız koçlar.
Evet.
Bizim daha önce de Karacabey Merinos'uyken sürekli ikiz kuzuları bırakıyorduk biz damızlık olarak.
Hı hı hı.
Tek doğuran koyunu yok ediyorduk, kaldırıyorduk ortadan.
İşte aslında seleksiyon denilen aslında selection, selekte etmek ya da seçmek budur yani.
Evet. Aha, evet. Biz 30 yıldan beri biz bu şekilde yani sürekli ikizleri bıraka bıraka, koçlar da ikiz eşlerinden, damızlık kuzular ikiz eşlerinden bıraka bıraka ikizlilik oranını yükseltiyorsunuz.
Yani hı hı. Hı hı. Evet.
Et randımanından taviz vermeden.
Bizde ise bu genellikle şöyle yapılıyor. Sanki adet olarak ne kadar çok hayvanımız varsa bunların hepsine tek düze bir yemleme ile yüksek verimli olanları öldürüp düşük verimli olanların yaşayacağı işletmelere sahip oluyoruz. Aslında bunun tam tersi olması lazım sizin dediğiniz gibi.
Yani bir işletmede az verimli hayvan da olur, yani zayıf hayvan olur, şey olur, verimi <laughs> düşük olan hayvan olur, her şey oluyor. Önemli olan yani bunlara bizim bakıcının ayak uydurabilmesi önemli.
Evet. Peki şehir işletmesine sahip olan bir işletme olarak, bir işletmeci olarak bunun avantajlı ve dezavantajlı yanlarından bahseder misiniz bize?
Evet. Avantajları pazarın ortasındayız. Her zaman pazarın içinde olduğumuz için bizim kuzularımız hiç kasaba düşmüyor, <laughs> kasaba kalmıyor.
Evet.
Sürekli elden satabiliyoruz. Damızlık, adaklık kesiyorlar, yemeğe çok alıyorlar.
Hı hı.
Et kalitesi güzel olduğu için yani koku yok ette.
Evet, çok güzel.
Et verimi güzel. Alanlar çok memnun, yani alan sürü bir daha kasaba gitmiyor. <laughs> Bana geliyor kuzu eti almak için.
Evet, evet. Evet. Çok güzel.
Sürekli burada kesim yapıyoruz. Kurbanı var bunun.
Tabii. Kurbanda da önemli ölçüde talep görüyordur diye düşünüyorum ben.
Kendim kesim yapıyorum. Yani alan bir daha şey, etin tadına bakan bir daha vazgeçemiyor. Çünkü kokuyu yok, sırf lezzet ette.
Evet, evet. Çok güzel. Muhteşem, muhteşem.
Etin lezzeti çok güzel olduğu, yağsız, lezzetli bir et.
Evet. Hı.
O yüzden alan bir daha bırakmıyor.
Evet, çok güzel.
Avantajı bu. Şehir merkezinde olmanın, pazarın içindeyiz. Ve elimizin altında her şey. Yani veteriner hekimlere veya herhangi bir acil durumda ilaca ulaşabilmemiz çok
Evet.
Çok yani anında ulaşabiliyoruz.
Faydalı çok. Evet.
Evet.
Karkas randımanı olarak yani evet, pardon.
Dezavantajından bahsedeyim ben. Şehirde olmanın dezavantajıysa işte belediye gelip sizin tarlalarınızın ortasından yol açabiliyor.
Evet.
Hiç sormadan, danışmadan veya buğday ekili tarlanızın gelip de buğdaylar <laughs> biçilme sezonuna yakın buğday tarlanızın ortasından 20 metre genişliğinde kanal açıyor hiç sormadan, yani hiç izin almadan.
Yani buna aslında başka söylenecek ifadeler olabilir ama ya üreticiye, üreten kişiye saygı duyulması gereken zaman yaklaşıyor.
Ya
Yani topluma fayda mı yoksa üretene saygı mı? Artık bundan sonra üretene saygının daha yükseleceği bir güne hızla yaklaşıyoruz. Yani topluma fayda bundan sonra ikinci plana itilebilecek gibi görünüyor.
<laughs> biz Türk milleti olarak ota saygı duymayı unuttuk.
Evet.
Hayvana saygı duymayı unuttuk, insana saygı duymayı unuttuk. Bu çok kötü bir şey.
Evet.
Yani bu yönetimle alakalı da değil, tamamen bizle alakalı, toplumla alakalı.
Bir dönüşüm geçirdik yani aslında, değil mi? Evet.
Bizim atalarımızda ne vardır? Gök tengri, toprak ana.
Evet.
Biz bunu unuttuk, biz bunlara saygı duymayı unuttuk.
Çok doğru söylüyorsunuz. Evet.
İşin kötü tarafı yanı bu.
Ama biz bunu yeniden hatırlayacağız. Yani yeniden hatırlayacağız bunu.
İnşallah <laughs> zor, hatırlamak zorunda kalacağız.
Evet. Kalacağız. Aynen öyle. Peki o 2.4 gibi bir ortalama ikizlikten bahsettiniz.
Evet.
Burada karkas randımanı ile mesela ikizliği yüksek olduğu zaman hayvanların karkas randımanları genellikle biraz düşük olur. Veyahut da toplam canlı ağırlıklar biraz düşük olur. Bunlarla ilgili rakamlarınız nasıl işletmede?
Bunun ikizlilik oranlarını mesela 190 günde veya 120 günde bulmuyor. Genelde 90 günde kesime gidiyor bunlar.
Hı hı.
Kesimlik oluyor 90 günde. En fazla 120 gün. 100 gün. 90 gün 100 gün arası 100 gün.
Doğumdan sonra değil mi? Sütten çıkınca değil yani.
Evet, evet, evet. 100. Ortalama 100. günde bunlar kesim ağırlığına geliyor.
Evet.
İkizlerde karkas randımanı mesela karkas olarak ikizlerde 19 kilo karkas çıkar.
Hı hı.
Erkeklerde pardon teklerde 21 kilo.
Evet.
Ha, ikizlerde 19 kilo, teklerde 21 kilo.
100. gün rakamı bu tabii.
Ortalama budur. 100. gün rakamı bu.
Türkiye'de genellikle 120. günlerden bahsediliyor. O zaman nasıl oluyor? Hiç bırakabildiniz mi öyle?
Tabii bıraktım mı bu sefer yani 25 kiloları geçiyor. Yani o zaman da şey istemiyor.
Evet.
Bu kasaplar burun kıvırıyor veya et kalitesi düşüyor veya ben tutmak istemiyorum.
Hı hı. Yani şöyle düşünün.
Maliyetleri düşürmek için ben erken çıkarıyorum elden.
Evet. Yani aslında 20 kilodan 25 kiloya, ortalama 20 kilodan 25 kiloya o 20 gün içerisinde geliyor.
Aa, evet, evet, evet.
Yani buradaki kaybımız memleket olarak çok büyük bir rakam yani.
Çok büyük.
Bir artık böyle çok süt kuzu, çok minicik pirzola falan gibi şeylerin aslında geçilmesi lazım bunlardan.
Yani esas hayvanın lezzetlendiği o dönemi biz aslında sanki böyle yani erken, yani 3 yaşında bir çocuğu ilkokula göndermek gibi. Ya analar nasıl kıyamıyor o çocuklara?
Evet.
Bunların da aslında kıyılmaması lazım yani. Çok önemli.
Bir de lezzet farkı da çok arada fark oluyor.
Tabii.
Şimdi 100 günden önce kesilmiş, 90 günden önce kesilmiş bir hayvan tamam çıtır çıtır pirzolalık falan çok güzel ama kesinlikle 25 kilolarda kesilmiş bir hayvanın lezzeti yok.
Ulaşamaz değil mi? Doğru.
Ulaşamıyor, hayır.
Kesinlikle. Doğru.
Kesinlikle o hayvan yani 25 kilolarda tam lezzetini buluyor.
Evet, evet. Bence de bu da bir dönüşümü geçirecek gibi geliyor bize.
Evet, ben de burada halka keserken o 25 kiloları göz önünde bulunduruyorum.
Evet.
O şekilde kesiyorum.
Hayvancılığın içinde yoğrulmuş bir işletme sahibi olarak çocukluğundan beri bu işin içinde olmuş, başka okullarda da okumuş ama yine de bu işi yapan, aile mesleğini devam ettiren değerli bir üretici olarak bu işlerde yaşadığınız olumsuz tecrübeler oldu mu yani veya onlardan bize kısaca bahseder misiniz?
Evet. Estağfurullah. Hı hı. Koyun bakıyoruz, canlı hayvanla uğraşıyoruz. Bu hayvanı canlı tutmak başlı başına bir meziyet zaten.
Evet.
İklimlere göre genelde iklimlere dayalı rahatsızlıklar oluyor. Çok problemle karşılaşıyoruz yani. Gerçi Ile-de-France bu her problemi kendi kendine atlatabilen bir hayvan. Vücut dayanıklılığı, kondisyonu yüksek olduğu için yani bütün bir sürü problemi kendi kendine atlatabiliyor bu bize yansıtmadan.
Evet.
Fakat yani herkeste olan problem bizde de oluyor. İklime dayalı olarak havaların uzun yağışlı geçmesi veya kışın hiç kar görmemesi bile hayvanlarda problem oluyor. Çeşitli hastalıklar çıkartıyor veya bahar yağmurlarının yağmaması işte kene salgını yapıyor.
Hı. Evet. Mesela.
Bir sürü hastalıklar oluyor. Bunlara da yani bu hastalıklar içinde yoğruluyoruz. <laughs> Bu hastalıkları hayvanları yaşatabilmek için bu hastalıklara bulduğumuz çözümler de bizim avantajımız oluyor.
Evet. İşte bu da aslında tecrübe. Her yılın ikliminden, hava koşulundan nasıl korunacağını biriktirmek o bir kültür aslında. O yeni nesil ona ulaşamazsa eğer bu kesintiye uğruyor bu kültür ve dereye atılmış bir sofra gibi oluyor yani.
Evet,
Kaybolup gidiyor.
evet,
Onu kaybetmemeniz o açıdan olumlu. Peki olumlu olarak neler söyleyebilirsiniz? Son dönemde mesela ARIA Yem rekor kuzu kullandınız.
evet.
Oradan başlayabiliriz aslında. Bununla ilgili yaşadığınız tecrübeleri bize kısaca bahseder misiniz?
Hı hı. Biz işin içine yem girdiği için ve son zamanlarda zaten yem fiyatları dolarla beraber arttığı için dolar yediriyoruz hayvanlara.
Herkes, yani çoğu kişi otomatik yemlikleri doldurmayı bıraktı.
Evet.
Ben de zaten otomatik yemlikleri kaldırdım. Kuzularda da ben yani sabah akşam yemleme yapıyorum.
Hı hı.
Kısıtlı yem veriyoruz.
Evet.
Bu yüzden yani böyle kaliteli yem arayışım yoktu.
Evet.
Merak ettim.
Hmm.
Yani böyle bir güzel yem dedi Arya bana.
Evet.
Siz tanıttınız, sağ olun.
Evet.
Merak ettim ve elimde de denemek için her yaştan hayvan vardı. Kurbana yakındı son 2 ayda.
Hı hı.
0. yaştan işte 8 yaşındaki hayvanlara kadar hepsi vardı elimde. Denemek için güzel bir fırsat oldu benim için.
Evet.
Yani ilk baştan hayvanların önüne döktüğüm zaman kesinlikle reddetmiyorlar.
Hı hı.
Hatta eski yemle karıştırarak döküyoruz tabii çarpmasın diye. Bir baktım bütün kuzular eski yemleri ayırıp <laughs> rekoru yemeye başladılar. İçinden seçiyorlar.
Çok ilginç.
Taneler aynı boyutta taneler olmasına rağmen içinden rekoru seçerek yiyor hayvanlar.
Hmm. Evet.
Tabii bu çok güzel bir şey. Yani gözle görünce yani bir şeyler olacağını fark ediyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra dartmaya başladım ben bunları.
Hı hı.
Tabii gözle görülür 15 günde gözle görülür farklar olmaya başladı.
Yani şöyle bir şey akla gelebilir. Yani 2 ay kullanmış ki zaten bu çok önemli değil ki falan gibi bir şey olabilir ama sizin bu son söylediğiniz 15 gün içerisinde biz bu farkı görmeye başladık.
Evet.
Bu çok önemli bir veri.
Tabii tabii hayvanların iştahı artıyor. Yemesi artıyor. Baştan çok yiyorlar, bol bol yiyorlar. Sonra kendi kendine hayvanlar besisini aldıkça kendi kendine kısıyorlar yem alımını.
Peki bununla beraber tane kullandınız mı?
Hiç tane kullanmadım.
Arpa, mısır, buğday gibi bir şey.
Yok, tane kendi elimde vardı.
Sadece
Onu da kullandım.
rekor kuzu.
Sadece rekor kuzu besledim.
Evet.
Biz tane yemle beslemeyi çok severiz. Elimizde de varken bedava gibi geliyor bize.
Evet. Evet.
Tane yemle beslemeyi çok severiz. Bütün kışta tane yemle kuzu besledik.
Evet.
Yani olmuyor kuzular. <laughs> Olmuyor.
Nasıl bir hata oluyor?
Kuzular yani tane yem olmasına rağmen yağlanma yok kuzularda, beslenme de yok.
Evet.
Bir de bu kışın anormal bir kış yaşadık.
Hı hı.
Koyunlarda da yani herkes aynı şeyden yakınıyor. Koyunlarda da kuzularda da tane yemle beslememize rağmen randıman alamıyoruz. Yani zayıf oluyor diğer mevsimlere göre, eski randımanı bulamıyoruz.
Evet. Hı hı. Peki burada rekor kuzunun şöyle bir iddiası da var aynı zamanda. Değerli etleri iyileştiriyor.
Hı hı, evet.
İşte pirzolayı iyileştiriyor. İşte butlara çok önemli katkıda bulunuyor gibi. Bunları siz gördünüz mü kestiğiniz zaman hayvanlarda? Tabii bunlar beslendi ve kesildi. Bir kısmı kurbanda kesildi.
Yani bunun olacağını ben zaten yani besleme aşamasında anladım. Çünkü hayvanlar dolmaya başladı.
Hı hı.
Sıfırıncı yani darttım ben bunları hep. Şimdi 50 gram ilk ay 50 gramlarla başlıyor. İkinci ay işte 100-150 gramlar. 70 günden sonra daha da hızlanıyor. 200 gramlar, 250 gramlar ve 120 günlükten sonrakilerde 350 gramlar çok rahat alınıyor. Hayvan. Ben yonca da kullanmıyorum.
Evet.
Yulaf otu. Yani evet, yulaf otu ve rekor kuzuyla denedim ben bunu.
Sadece yulaf otu. Evet. Hı hı. Evet, çok güzel. Şimdi bu söylediğiniz rakamlar bazı üreticilere küçük gelebilir.
Evet. Hı hı.
O da şundan dolayı, yani hayvan eğer yetişmiş olan bir hayvanı alıp işletmede besliyorlarsa, direkt besiye alıyorlarsa bunlar 400-500 gramlara ulaşabilir.
Tabii, aynen.
Ama bu küçükken iyi bakılmadığı için bir tamamlama büyümesi evresinden geçmesinden dolayı. Yoksa 0 günlük bir kuzuyu yetiştirmek, bu sizin söylediğiniz rakamlar çok ideal, hatta yüksek rakamlar yani.
Hı hı. Çok iyi de, çok iyi de ben hayvanı zorlamam. Dediğim gibi bende otomatik yemleme yok.
Evet. Hı hı.
Hayvanlarda sınırsız yem yok önlerinde.
Evet.
Yonca yok.
Hı hı.
Yulaf otuyla, bazen samanla ve rekor yemle sabah akşam beslemesiyle sadece.
Hı hı. Peki bundan sonra daneli bir şekilde yemleme yapmayı mı düşünüyorsunuz yoksa?
Hayır, kesinlikle düşünmüyorum.
<laughs> Evet.
Daneyi karıştırmayı hiç düşünmüyorum.
Evet. Çok önemli bir şey bu.
Çünkü o mesela 6 ay, tabii ki 6 aydan büyük olmak zorunda şeyler, kurbanlıklar.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Mesela 8 aylık kurbanlıklar elimde. Yani artık 80 kilolar <laughs> canlı ağırlıkları geçmeye başlayınca öküz gibi oldular.
Maşallah. Evet, maşallah.
Yani kıstım.
Evet. Evet.
Yemi yemi azalttım.
Yemi azalttınız yani.
Dörtte bire düşürdüm. Sırf kuru ot yediriyorum hayvanlara hiç yok yağlanmasınlar diye.
Hı. Evet, tabii, tabii.
Evet. Buna rağmen kurbanda kestik. Kesinlikle o 80 kilo hayvanlarda yani yağ yoktu. Gömlek yağları bile incecikti.
Muhteşem ya.
Evet. Muhteşem şekilde zaten Ile-de-France eti içine yayıyor yağını.
Hı hı. Hı hı.
Herhangi bir yağ birikintisi yok. Mükemmel.
Mükemmel.
Kaliteli et oranı yüksek. Sırt kemikleri dolu.
Hı hı.
Pirzolalıklar dolu.
Çok iyi.
Pirzolalıklarda kemik görünmüyor zaten etten. Kalın bir et tabakası. <laughs> Yani pirzola kemiklerinin yanından taşmış <laughs> bir şey tabakası, et tabakası.
Evet, maşallah. Evet. Tam ideal yani.
İdeal.
Evet.
İnce bir sırt, ince bir üstünde yağ tabakası. Etin mermerimsi görüntü mükemmel.
Çok güzel.
Koku yok her zamanki gibi. Eski olan kokudan da daha da hafifleşti artık kokusu.
Evet.
<clears throat> Ki kurbandan sonra da geri dönüşler de bu şekilde oldu.
Hı hı.
Yani kesinlikle koku yok. Ve şimdiden ben Kasım Aralık ayında doğacak kuzulardan sipariş almaya <laughs> başladım.
Satışlarını yap. <laughs> Muhteşem. Ve bu gönüllü olan bir sipariş yani.
Evet.
Sizle iş ilişkisi olduğundan değil yani.
Ya evet, ben bir şey söylemedim.
Evet.
Sadece eti yedi.
Ürün kalitesiyle alakalı.
Eti gördüler, yediler, geldiler.
Evet.
Kışın yani kışa kadar <laughs> tekrar almak için sözleştik.
İşte bu tip iyi kaliteli et üretimi olduğu zaman bunun satışı gerçekten çok kolay ve daha işletme menfaatine, daha karlı bir şekilde olabiliyor yani.
Evet.
İsterseniz kasaba da verseniz böyle oluyor.
Bu kasap zaten havada kapıyor. Kasaplar yani kesinlikle peşin para ve bu kuzuyu Arıyorlar.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani bu ya diğer ırklarla kıyaslamak istemiyorum <laughs> da aranıyor.
Tabii, tabii.
Yani kesinlikle aranıyor.
Evet. Merinos zaten kıymetli. Siz ona bir değer daha katmış oluyorsunuz yani. Evet.
Evet, evet aranıyor.
Peki üreticilere vermek istediğiniz bir tavsiye var mı? Rekor kuzuyla alakalı son olarak tek bir cümleyle ifade etmek isteseniz diğer meslektaşlarınıza ne söylersiniz?
Tek yani bunu tek bir cümle değil de ben şeyi anlatayım, farkları anlatayım. Mesela hasta koyunlarımız var, rahatsız koyunlarımız var. Şimdi de var birkaç tane. Yani rahatsız koyuna bunu verdiğin zaman koyun anında canlanıyor. Hiç.
Hı.
Evet, güzel eski randımanına anı hemen dönüyor.
Evet, çok iyi veri.
Kuzu yemi olmasına rağmen ben bunu 0 günlükten başlayıp 8 yaşındaki koyunlara daha yedirdim.
Evet.
Yani aynı yem. Hiç bozmayı da kesinlikle düşünmem.
Evet. Evet.
Çünkü içindeki proteinden midir nedir, bir harika yani. Çok güzel bir rasyon.
Tabii bu bir komple bir ürün. Evet.
Çok güzel bir rasyon yapmışsınız.
Evet.
Mükemmel.
Hı hı.
Ve haşlak kuzular var mesela. Bizim işletmeler, her işletmede çıkar. Haşlak deriz. Haramana doğmuş kuzular deriz. Bunlar yanık kuzular olur.
Bazen yazın yanık kuzular falan olur. Evet.
Her işletmede mutlaka çıkar. Ve bunları herkes gözden çıkarmıştır. Bir şeye beklemez. Zaten olmayacağı için de keser atar.
Evet.
Biz de böyle yapardık. Yani olmayacak yani.
Hı hı.
Boş boşuna yaşatmanın, bakmanın anlamı yok.
Evet.
Ben bu kuzularda çok güzel <laughs> fark yaşadım.
Hı hı.
Mesela olmayacak kuzular dediğim kuzular canlanmaya başladı bunu yedikten sonra.
Hı hı. Daha önceki o yanık kuzularla bunlar arasında nasıl bir fark oldu peki?
Elimde yani kıyamayıp da ki <laughs> canlılık güzel olduğu için kıyamayıp da kesmediğim kuzular vardı. Atamadım, vazgeçemediğim kuzular vardı. Mesela ben bunları 90 günde falan kesiyordum. En fazla 14-15 kilo, 15'e bulmuyordu bile. 14 kilo karkas et alabiliyordum en fazla. Haşlak kuzu zaten bir şey beklemiyorsun. Yaşamış, işte ziyan olmasın diye bakılmış bir hayvan.
Evet.
Bu 14 kiloluklar rekor kuzuyu yedirmeye başladıktan bir ay sonra bu sefer 18 kiloları gördüm.
Hı hı.
17,5-18 kilolar bu tip kuzularda.
Hımm. Hı. Yani 3-4 kilo, 4 kilodan fazla bir avantaj oldu yani.
Evet, evet. Gözden çıkardığımız <laughs> hayvanlar bunlar bizim.
Evet. Neredeyse %20-30 yani. Evet.
Evet, adam gibi toparladı kuzuları.
Evet.
Ben de çok şaşırdım.
İşletme buradan kâr bile etmiş olabilir yani o yanık kuzular. <chuckles> Evet.
Yani bunlar gözden çıkarılmış kuzular.
Tabii.
Bunlar bize bedavadan <laughs> gelmiş gibi oldu bu bana.
Evet, evet. Allah bereket versin.
Yani o 4'er kilolar.
Evet, evet. Peki, Aria Yem için, Aria Yem'e direkt olarak ne söylemek istersiniz?
Ya ben bu rasyonun kesinlikle bozulmasını istemem. Fiyatlar arttıkça, ne kadar büyük bir işletme olsa da dolar oynadıkça, fiyat arttıkça genelde oynuyor rasyon. Yani biz bunları bir sürü büyük firmalarda da görüyoruz. Kuzuya yedirdiğimizde fark ediyoruz biz bunu.
Evet.
Fiyat istediği kadar yukarı çıksın, illa bir, yani kuzu bunu net olarak gösteriyor.
Tabii.
Çok anında görebiliyorsun yemdeki değişikliği kuzuda hızlı besi olduğu için. Yani bu piyasa oynamalarından etkilenmeden bu rasyonun bu şekilde devam etmesini isterim ben rekor yemde.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Aria Rekor Kuzu için bu güzel dilekleriniz için biz de size, bizde çalıştığınız için çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sizden Allah razı olsun. Dediğim gibi gözden çıkardığımız hayvanları bile canlandırdı. Güzel besiler aldık. Güzel randıman aldık.
Çok teşekkür ederim.
Aynı şekilde devam etmesini <laughs> isterim. Allah razı olsun.
İnşallah sizden de çok teşekkür ediyoruz bizi kabul ettiğiniz için tekrar.
Ben teşekkür ederim.
İşlerinizde başarılar ve kolaylıklar diliyoruz.
Ayaklarınıza sağlık. Size de başarılar dilerim.
Maddi manevi ferahlıklar diliyoruz. Aynı zamanda üreten için iyi günlerin daha güzel, daha tatlı, şehirlerde yaşayan insanlara zorluk çıkmadan gelmesini istiyoruz.
Herkese.
Herkes inşallah çabuk farkındalık olur.
İnşallah bu konuda üretici deyince şunu da ekleyeyim. Biz mesela dediğim gibi ben de alışkınım. Ben kendi arpamı, hububatımı yetiştiriyorum. Hububatla hayvan beslemeyi severiz biz.
Hı hı.
Kendimiz yetiştiriyoruz çünkü.
Tabii.
Yani hububata güvenip de kuzu besi olmuyor maalesef. Yani biz bunu yıllardır görüyoruz.
Evet.
Piyasa şartları bizi çok zorladığı için mecburen yani elimizdekiyle idare etmek için o şekilde besi yapıyoruz. Bütün işletmeler bunu yapıyor.
Evet.
İçine arpa katar, soya katar, protein miktarını yükseltir. Ben de aynı şekilde kullanıyorum. Kullanıyordum. Fakat değmiyor.
Evet.
Yani rekor yemin yani ödediğim para tane yemlerden aldığımdan fazlasını veriyor bana.
Evet. Çok önemli.
Üreticilere ben bunu tavsiye ederim yani.
Yani dip rakamla ilgilenin diyorsunuz. Yukarıda ucuza mal olmuş gibi olan rakamlarla değil, ne kazandığınızı.
Evet evet. Kesinlikle ucuza mal, kesinlikle ucuza mal olmuyor.
Evet.
Bir kere hayvanın kondisyonu artıyor.
Evet. Evet.
Hayvan çok hızlı bir şekilde canlanıyor. Yani yemi yedikten sonra 15 gün sonra canlanıyor hayvan.
Evet. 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 Ne güzel.
Yani bunlar için üreticinin değmiyor. Yani kalkıp da rasyon yapayım, işte vitamin mineral ekleyeyim.
Değil mi?
Evet ben de yapıyorum bunları, yapıyordum.
Evet.
<laughs> Ama kuzu için kesinlikle değmez bu uğraşla.
Değmez.
Biz zaten küçük işletmeleriz. Yani bunlarla uğraşmaya değmez.
Evet. Evet.
Üreticiye tavsiyem bu olur.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Rica ederim.
Rekor Yem hizmetinizde İnşallah o söylediğiniz çizgiyi bozmayacak yani. Onu da biz size söyleyebiliriz.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.